Herkese merhaba dostlarım, bugün yapıyorum B M C videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimiz olan hatalı sollama kazalarıyla karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım gününüz keyifli geçmiştir çünkü çok güzel bir içerik hazırladım sizlere. Ne mi kankam? Bugün Kaan'ın Passat'ını çaldık, tamam mı? Aramızda kimse bir şey söyleme, tamam mı? Kaan'ın Passat'ını çaldık. Çünkü güncelleme gelmiş. Daha önceden Passat'ı yapmıştım açıkçası ama e, güncellemeyle beraber çok güzel bir araba gelmiş. İçi falan da çok hoşuma gittiği için tekrar çekmek istedim ve sizlere çekiyorum. Neyse, olayı bilmeyen için ufaktan anlatayım. Burada bir adet aracımız var ve burada upuzun bir yolumuz var. Ha bu arada bu yolda ilk hatalı sollama serilerimiz var değil mi bizim bu? En efsane olanlar. O yolu tekrardan indirdim. Uzun süredir çekmedim bu yolu çünkü bozulmuştu. Son iki güncelleme öncesine kadar çalışıyordu. Ondan sonra bozulmuştu ama bugün güncellenmiş. Bugün eğlenceli bir video sizlere bekliyor diyelim ve yavaştan başlayalım. Çünkü trafikte birkaç tane araba, bak şimdi on beş tane araba koydum. Bir tane araba şey e, dur anam niye indik lan geri? Kapat bakayım kapımızı. Ha şöyle. Işıklarımızı yakalım. Arabamızı çalıştıralım. Araba çalışıyor zaten. El freni indirelim. Gaza basalım şöyle. Birkaç tane araba harici hepsi çılgın. Pardon. Birkaç tane arabamız çılgın sadece. Direksiyonumuz düz mü? Anam direksiyon düz değil. Vay arkadaş, direksiyon düz değilmiş. Lan bir dakika Resul gitme. Heh. Şöyle düzeldi gibi. Bakayım düz tutarsak. Düz tutarsak düz durmuyor. Şöyle düz dururken çıkartıp şu tekrar takarsak düzde dışarı takılır. Hadi bakayım başlayalım. Şöyle efsane başlasın. Yalnız araba çok hoşuma gitti benim. Gerçekten güzel bir detaylı bir araba olmuş. Güncelleme gelmiş. Ya ilk dakikada güncelleme gelmiş dedim. Abi el freni bozulmuş. Neyse hadi başlayalım. Hatalı sollama kazaları başlasın. An itibariyle burada herkes kemerli bağlasın. Çünkü Ferhat Aydın trafiğe çıktı. Ferhat, her bir Ferhat Aydın trafiğe çıktıysa o trafikte pek hayır beklemeyin. Abi dur, daha sollamaya çıkma. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Çaktırmayın, bu olmaz. Bu olmaz kanka. Ben şimdi an itibariyle başlıyorum. Bu dakikadan sonra başlayacağız. Bir de trafikte böyle hani has kadro arabalar da var. Bak Mert Yıldırım burada. Burada ileride o ne yapıyor lan? Adam da sollamaya çıktı. Oğlum dur, önümüze kırma. Uğur'cum burada ya. Uğur'cum sen nerelerdesin ya? Uğur'cum zaten hep geliyor da yorumlara. Ne zamandır e, arabasını görmüyorduk. Yeniden güncellendi. Oğlum manyak siz değil, ben sollayacağım. Vay arkadaş, neyse siz kaza yapmışken ben aradan kaçayım şöyle. Başka kimler var? Burada C kimin de onu kime vermiş hatırlamıyorum. Hasan var. Şöyle en baştan tanıtayım da sonra bir daha söyleyeyim. Mert Yıldırım geçti. Gökdeniz var. Of. Abi siz niye hata kaza yapıyorsunuz? Ben yapacağım, siz değil ya. Bunu anlamak bu kadar zor değil. Vay arkadaş. Resul var burada. Taypar. Hadi başlayalım o zaman. Çok konuştuk. Biraz sollama yapalım. Kaza yapmayalım inşallah. Bu sefer kaza yapmamayı düşünüyorum. Bu sefer dur, sport var mı? Sport yok. Ulan bu arabada nasıl sport olmaz ya? Sen Volkswagen Passat'sın, Passat. Highline, Highline. Yalnız araba çok sekiyor, ayrı bir şey. Biraz fazla zıplıyor araba. <laughs> Ne yaptık? Körükleri şey. Allah! Oy! Arada. Hadi ya otobüs ya. Ya Salih Allah aşkına kocaman yol var ya. Anam tekerimi almış götürmüş.
Lan tekerimi ne yaptın sen? Oğlum sen çıl... Sen ne yap? Sen... Tekerim nerede? Oğlum benim bir teker... Aa, tekerim burada. Şu tekeri alak da çalmasınlar. Biliyorsunuz yani. Ulan nereye gidiyorsun beni bırakıp? Araba kendi kendine gidiyor. Lan dur. Oğlum. Gel. Şöyle. Vay arkadaş. Araba gidiyor ya. Beni bırakıp gidiyor. Beni bırakıp nerelere gidiyorsun? Şu traktörü silsek mi silmesek mi kararsızım. Sesinde biraz cızıltılık var. Bu yüzden silesim var. Gökdeniz gir lan şeridine. Aferin size. Hadi bakayım. Yavaştan başlayalım. Solluya solluya. Trafik de yoğun ha. De araba biraz fazla sekiyor. Ya bu yol çok güzel bir yol da. Gerçekten sekmesini biraz düzeltebilirler ya. Sanki şeyde giriyorum abi. Tarlada mı giriyorum, ne yapıyorum? Allah, tarla dedik, traktör ters yöne girdi. Ama olsun, sıkıntı yok. Biliyorsunuz. Oğlum Hasan. Hasan. Ya araba olsa sollamaya çıksan anlarım da. Dümdüze bomboş yolda niye sollamaya çıkıyorsun? Hadi sollamaya çıkıyorsan sollayacak bir araban olsun. O ne ya? Geldi kafadan bize vurdu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vay arkadaş. Sıkıntılı Hasan. Opelci Hasan. Seni bulacağım. Insignia isteyip isteyip duruyor. Sana yok lan Insignia bu saatten sonra. Beğeniyorsan Opel Corsa, beğenmiyorsan yok. Nasıl sinirlendim ama. Ya neden Insignia modu yok? <laughs> Devam ki. Allah. Devam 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 devam. Son zamanlarda evet biliyorum yorumları biraz okuyamıyorum. Çünkü çok yoğun bir hafta geçirdim ben. Ee, size hatta bazı videolarda da şey dedim mesela. Yorum istedim. Yorum falan yazın dedim. Ama abi öyle bir hafta geçirdim ki her yorum istediğim videonun sabahına bana ek iş çıktı. Her yorum istediğim. Traktör, biz kaza yaptık da sen ne yaptın anlamadım ki yani. Şimdi şöyle devam ki. Şöyle. Oğlum Uğur dur işte, kaza yapmışız, aradan geçmenin anlamı ne? Oha Uğur bastı. Oha Uğur nasıl gidiyorsun? Uğur kaçtan gidiyorsun lan Uğur'cum? Uğur değil Uğur'cum. Ona da Uğur'cum. Uğur Çur ismi ama canlı yayınlarda sırf Cumcum diye diye Uğur'cum diye diye adamı Uğur'cum lakabını taktık. Adam hatta bir kere yorumlarda şey yazmıştı bana. Abi istersen adımı Uğur'cum diye değiştireyim, dedim ki yok o bana özel. Uğur'cum sadece ben diyebilirim. Tamam Uğur'cum. <laughs> Cansın kralsın Uğur'cum. Şöyle geç yapıştır. Uy, araba yalnız bir şey diyeceğim. Dört çeker galiba, arkadan hafiften bir geldi böyle. La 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 la.
Aa, traktörü yatırdı. Oha. Oha. Araba. Araba ne hale geldi? Lan. Biraz fazla abarttık kardeş yani, biraz bir tık abartmış olabiliriz yani, olur öyle şeyler canım tabii yani. Trafik sonuçta bu. Ne yapıyoruz yani? Kaza olur yani. Ufak kazalar her yerde olur yani, değil mi yani kanka? Ne var lan traktör ters çevirdi. Arabanın yol tutuşu iğrençmiş kan senin arabanın. Ulan bu araba güzeldi, ne oldu buna bir anda? Vallahi bir aralar çok güzel bir şey vardı bunun. Ya bir Opel Aslan vurur. Bir Uğur vurur. Bir Zekan vurur. Zekan gel sen bir daha vur. Sen öyle, sen bir kere dayanmazsın. Bir kazada kaç kişi vurabilir ki? Mert Yıldırım orada. Gökdeniz geliyor. Resul orada. Bu ne lan? Bütün az kadro kavga. <laughs> Of o zincirleme kaza aldı abi. Gelen giden vuruyor. Vurun lan vurun, birbirinize vurun. Minnoş da gel. Ulan Minnoş sen iyi misin? Bak o Toyota Yaris. Seni yer o yer. Vurma ona. Allah. Yapıştır Fero. Ortalık çok karışacak. Bu yüzden ya fren tutmadı ya. Dur, bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bu, bu fren tutmadı. Fren yüzünden. Bütün kazalar benim yüzümden olacak diye bir kaydı yok kardeşim. Hepsi araba yüzünden. Değil mi? Fren tutsaydı duracaktım. Tutmadığı için çarptım. Bu arabanın sorunu. Frenin sorunu. Ben bunu bilir bunu söylerim. Devam ki. Öyle sollaya sollaya. Gene çok kaza yaptık. Ya ne yaptı bu? Bir, bir oraya bir daha izleseniz oraya. Oraya bir bir daha izleseniz abi. Ulan bu otobüsün benim arka tekerini alıp veremediğini bilmiyorum ama ikinci kez arka tekerimi alıp götürdü. Haram olsun lan sana. Otobüse verdiğim benzine haram olsun. Bak geliyor. Bak bak bak. Kaç Fero. Kaç Fero kaç. <laughs> Kaçtık bu sefer. Bu sefer yakalayamadı. Hadi lan hatten. <laughs> Yalnız arabanın göstergesi saat şu an doğru. Saat biri yirmi geçiyor. Orada da bir yirmi geçiyor. Vay arkadaş güzel denk geldi. Acaba kilometre saatte çalışıyor mu? <laughs> Fero. Oy ne durdum ama. Abi el freni çektim. Vitesi düşürdüm. Hatta yetmezmiş gibi ayağımı kapıdan açtım. Yere sürttüm. O derece durmaya çalıştım. Ve en sonunda durdum. İlk defa kaza yapmadık bir virajda. Hadi bakayım. Şehrin içinden geçtik mi hatırlamıyorum ya. Şehirden geçtik mi la biz? Terse mi gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Yolu da şaşırmış olabilirim. Şu anda terse gidiyor olabilirim. Şehir içinden geçip geçmediğimizi hatırlamıyorum. Eğer geçmediysek bu video çok uzun oldu. Yani şey olarak uzun oldu.
Normalde bizim buraya gelmemiz en fazla şehrin içinden geçmemiz beş dakika için olması lazımdı. dokuz dakika oldu hala şehir görmedim. Ya da geçti hatırlamıyorum. Her an her şey olabilir. Diyordum ama bu kadar olacağını düşünmüyordum. Ters mi gittik? Ne yaptıysak anlamadım. Durma durma durma. Ya Yiğit ya Yiğit ya. Sınavlarım var abi gelemiyorum diyorsun. Geliyorsun burada önümüzde ani fren yapıyorsun Yiğit. Vay arkadaş. Biraz kadro üyesinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yiğit seni döveceğim. <laughs> Şaka yapıyorum he. Şimdi küser Yiğit. Yiğit'i bilirsiniz. Küsüyor böyle deyince. Abi az kadroda trip yiyorum ya. Bu ne oğlum, yol mu bitti? Neredeyim ben? Ben niye önümü göremiyorum? Bu yol değişmiş. Ana harbi yol değişmiş. Bu kadar uzun değildi. Yol değişmiş. Ya da ben şu an çok yanlış bir yöne gidiyorum. Bilmiyorum ama burada gene bir kaza oldu. Burada herkes birbirine vuruyor. Ulan önüme kırma lan. Aa bir dakika. Ulan ters yöne geliyormuşum sabahtan beri ben. Sen ciddi olamazsın bir dakika ya. Eğer öyle bir şey olduysa ara yaktım çıranızı. Ben ne zaman ters yöne döndüm lan? Vay arkadaş. Sağdan bir yol gelirse ters yöne gittiğimizi anlayacağız. Bakalım. Yürü minnoş. Oha. Dur bakayım. Ben neredeyim? Oğlum bu yol burada. Şehir orada. Ana benim başladığım yer burada. Abi tur atmışız, dönmüşüz diyorum ya. Bir farklılık var ama ney? Meğerse ters yöne dönmüşüm, haberim yok. Dön lan Fero. Yapıştır. Bugün de gene bir faul. Bugün de bir faulümüz oldu. Acaba hangi araba bana vurdu da ben ters yöne döndüm? Onu bulacağım lan kayıtlardan. Onu bulursam o modu sileceğim. Siliyorum lan seni diyeceğim. Direkt delete tuşuna basacağım. Yürü. Yavaşlama, yavaşlama, yavaşlama. Mert. Altında E altmış var. Ulan E oh, gaza geldi hemen. Hemen gaza geliyor. Hadi bakayım şu an iyiyiz bak. Geçiyoruz. Ya yürü git abi. Adam ben ne sorunun ne senin sorunun ne? Sabahtan beri benim tekerimi, kapımı, kaşımı, gözümü, her tarafımı kırdın ya. Ne lan bu benim otobüsten çektim? Nedir lan bu? Vallahi aynı otobüse vurup vurup duruyoruz ya. Pati atarak kalkayım da bari sinirlensin böyle. Sinirlendiğimi anlasın. Lan geçin yolunuza. Bana bir yol verin. Ferobas. Aynı otobüs ya. Sabahtan beri o dede olan var ya, bak bu genç olan sıkıntı yaratmıyor. Öbürü sıkıntı yaratıyor. Bak tek bana değil. Herkes sıkıntı yaratıyor. Uy, yalnız çok güzel sollamaya çıkmadım mı? Adama sıfır. Tamponda tozu vardı da onu alayım dedi. Yavaşla yavaşla. Gazla. Hadi Gökdeniz hızlı geç. Ha geçtik. Hadi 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 gelme kanka. Oy.
Yapıyoruz biz bu işi. Biz bu işe geçen pazartesi başladık. Acaba nereden ben geri döndüm ya? Lan şehire git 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 gidemedim diyorum. Neden gidemedim düşünüyorum. Meğerse dönmüşüz, haberim yok. Bak aklıma takıldı benim o. Şimdi var ya, acaba hangi kazadan sonra ben o tarafa geri döndüm, onu bulmam lazım. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama bulmam lazım, onu biliyorum. Tek bildiğim şey o arabayı bulmam lazım. <laughs> Allah. Lan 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 yoldan. Bu benim suçum. Erken oh. Lan. Sana iyi ki bir şey yapmıyor dedim. Ulan ilk defa bir araba ön tekerimi yuvasından çıkarttı. Deton oldum lan, deton oldum. Gel vites. <laughs> Aa bir dakika, benim araba dört çarpı dört mü lan? Sen ciddi olamazsın. Yok değilmiş lan. Yanlış görmüşüm. Dedim ne alaka ya dört çarpı dört. Volkswagen'in bu tarz dört motion mu diyordu? Ne diyorlar dört çarpı dört? Hatırlamıyorum bak, olay değildi. Yavaş. Şuradan geç sağa sola. Ha, şöyle bildiğimiz yollara girelim. Hadi bakayım. Gelme lan sola. Oğlum gelme sola diyorum, sola çıkıyorsun ya. Aynamı kırdı kesin bakayım. Yok ayna sağlam, iyi. Zaten kullanmıyoruz aynayı. Kırsa da önemli değil. Allah çok sert yapma. Ya. Dede. Allah seni ne etsin, tamam mı? Allah seni ne et. Seni bir şeyler edilmesi lazım sana ama yani. Yeter lan, bıktım senden. Bu ne lan? Sabahtan beri aynı adamdan dayak yiyoruz. Aynı dede gelip vurup vurup duruyor bize ya. Böyle bir şey olmaz. Resulcüm pardon canım, üstüne sürmüş gibi oldum mu? Ama öyledir ya, hep böyle sokakta gidersin böyle tanıdığı görürsün, üstüne arabayı sürersin. Bir gün gene yolda gidiyoruz. Aynısı abimler de az ileride oturuyor, bizim beş altı bina önü, son önünde oturuyor. Neyse işe gidiyorum ben. Abimi yolda gördüm. Üstüne bir kırdım. O da kaçar diye düşünüyorum. O da kaçmadı. Allah'tan yavaşladım, yoksa var ya. <laughs> Alıyordum altıma arabayla. Siz siz olun, sakın yapmayın bunu, tamam mı? Bak ben yaptım, siz yapmayın. Kötü sonuçlar doğurabilir. Hele şükür şehre geldik ya. Vay benim paşam şehrim. Kaç dakikadır senin peşindeyim. Bir bilsen. Şöyle geç sola. Oğlum. Of, sıfır geçtik lan. Allah sıfır geçtik. En sonunda bir top speed yaparız ya şu arabayla. Gün güncellendi hazır. Güncellenmiş ki. Yalnız iyi gidiyorum he. Oy korka korka gidiyorum, yemin ediyorum. Araba bir de savruluyor. Allah oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Yoldan çıkmayayım diye uğraştım. Bir araba vuracak bize şimdi. Vurmadan önce devam edebiliriz. Bakın tekerler sağlam gideriz. <laughs> Diyor sola çekiyor dedim, tekerler sağlamsa. Ön teker yuvasından çıkmış. Bu zaten bu arabanın her tarafı sağlam. Tekerlekleri yuvadan çıkıyor. Ben anlamadım ki. Tekerlekleri beğenmemiş araba. Araba tekerlekleri kabul etmiyor. Diyor ki git. Başımdan git.
Yapıştır dayı oğlu. Yeni direksiyon yapacağız yapacağız diyorum. Bak parçalar da geldi. Aa bak göstereyim size. Vallahi bende yalan da yok, kırap yok kardeş bak. üç D parçalar gelecek gelecek diyordum. Hah. üç D parçalar geldi bak, görüyorsunuz değil mi? Onlar da geldi bak, hepsi burada hazır. Artık hiçbir bahanem yok. Tek bahanem şu anda iş yerindeki yoğunluk. Abi çok yoğunuz ya. Vallahi çok yoğunum ya. Yeni bir şube açılıyor. Tamam mı, bizim iş yerine? Yeni şube açılıyor. Ben de o şubeye gidiyorum mecburen. Yani işi bildiğimiz için. O şubenin işte dizaynı olsun falan. Oğlum. Tango bir şey anlatıyorum burada, farkında mısın? Neyse. Dizaynı falan ben de bildiğim için beni götürüyorlar genelde. Tabi oraya gidince şimdi yeni olduğu için biraz yani şey yapıyor böyle. Nasıl diyeyim, yoruyor abi. Harbiden yoruluyorum. Bak bu saat olmuş hala yeni video çekiyorum. Normalde de bu saatlerde çekiyorum da. Normalde bugün daha erken de çekebilirim ama bir geldim eve yorgunum. Ulan ne yapacağız ne yapacağız? Videosuz da bırakamam. Geçen hafta biliyorsun zaten bir gün videosuz geçti. Onu da sebebini söyleyeyim. Yorgunluktan videoyu çekiyorum, ayarlamayı unutuyorum. Yani saatini ayarlamayı unutuyorum. Bir gün sonrasını ayarlıyorum. Anladın mı? O yüzden. Yoksa asla yani ben iki yıldır her gün video atıyorum. iki yıldır. Hatta bazı bazı günler iki tane video çektim bile oluyor. Zincirleme kaza yaptığımız günler de oluyor. İşte bu da onlardan birinde. Yürü lan. Gel bakayım geri. Ver gazı. Burası niye karıştı bu kadar? Bu arada bak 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 üstüme niye kırıyorsun dayı, Allah aşkına söyle bana. Ya senin benden istediğin ne? Tekerimi mi istiyorsun? Sökeyim vereyim sana artık. Sen de kurtul ben de kurtul. Aynı araba sürekli üstüme kırıyor bak. Aa bu. Allah. <laughs> Kasis koymuşlar. Kasisten uçtum. Zaten geçen hafta, geçenki kasis videosu nasıldı ama. Gir lan oraya. Uy, girdik. Sona gelsin de şöyle soldan geri doğru gelirken bir top speed denemesi yapayım ya. Onu bekliyorum şu anda. Yol bitsin de. Allah. Lan direksiyon anlatıyorum, neye döndüm ya. Neyse işte çok yoğun olduğu için şu anda yayınları açamıyorum ama en kısa zamanda o şubemizin işleri bitince, ben kendi şubeme gelince, kafamda biraz rahat edince direkt yayınlara başlıyorum ve topluyoruz yayınlarda. Bakın bütün parçalarım geldi diye tahmin ediyorum inşallah. Bir kere açıp bakmam lazım. Eksik bir şeyim var mı yok mu hatırlamıyorum. O derece şu anda aslında. Uykum geldi ya. <laughs> Daha render var Fero, nereye? Dur sakin ol. Renderim var. Kapak, kapak resmim var. Daha çok işim var. Allah şöyle geçeyim. Uy. Gelme. Yeminim kaza edeceğini anladım ya. Et, et, kaza edeceğimi anladığım için gittim kafadan bir vurayım dedim. Ulan bu nasıl bir şey? Allah aşkına bir şey diyeceğim. Buraya çizen adam ne düşünüyordu çizerken? Şuraya bak. Ben burada trafiği durduracağım.
Oğlum Yiğit. Seni oyarım ha. Yamulturum seni. Ben şurada bir gideyim. Hıp hızlı bir şekilde. Tamam mı? Şurada bir şey yapayım. Ne yapayım? Bir top speed deneyeyim. Bir gidip geleyim böyle bir hızlanayım bakayım. Arabanın hızına bakalım. Biliyorsunuz bu seride en sonunda hep bunu yapıyorum yani. Hatalı sollama kazaların. Yol bitiyor. Yol bittikten sonra ufak bir gazlamamız oluyor. Daha yol bitmemiş galiba. Bu kadar uzun değildi sonuçta. yüz yetmiş, yüz seksen. Uykum niye geldi benim ya bu kadar erken? Yorgunum ya ondandır. Abi inanmazsınız, bugün bir reyon dizdim. Ama yok böyle bir reyon. Diz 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 bitmiyor. Diz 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 bitmiyor. Diz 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 bitmiyor. <laughs> En son dedim ki bitmiyor lan bu dedim. Sonra patron dedi ki tamam bırak dedi, gel bir çay içecek dedi. Çay içtik sonra of ne güzel oldu. Çay önemli. Ulan iki yüz on aa döner mi? Gitti. Büyük ihtimal öldük. <laughs> Öldük. Araba iki yüz on basıyor. Yol nerede oğlum? Yolu kaybedenler kulübüne hoş geldiniz. Yol nerede bilmiyorum. Yol... <laughs> Ne yapıyorsun lan? Bu yol bu kadar uzun değildi ki. Bir dakika. Ana. Ben gitmişim. Tamam bakın. Şurası normalde bu yolun bitişi. Tamam mı? Bak burası. Ben buraya kadar gitmişim hemen hemen. Sonra geri dönmüşüm. Haberim yok. Ne ara döndüm hakkında hiçbir fikrim yok ama buraya geri dönmüşüm. Araba burada. Yol, evler burada. Bugün nedense böyle oldu. Demek büyük ihtimal çok uykum var benim. Bu kaçıncı esnemem lan videoda. Videoda böyle olmaz. Ferhat kendine gel. Bir daha yapma. Tamam. Kendi kendime anlaşma yapıyorum. Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bir de destek yorumunu esirgeme kanka. Bu aralar okuyamazsam kusura bakma. En kısa zamanda halledeceğim onu da. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Baş tacısın. Seviliyorsun. Bay bay.